ayrılıktan yana kaç şarkı varsa hepsini bu akşam çal benim için tüm zarar ziyanın hesabı bende birkaç sitem daha kal benim için tüm zarar ziyanın hesabı bende Birkaç sistem daha kal benim için. Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, Neredeyim, nasılım diye sorarsan. Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, Neredeyim, nasılım diye sorarsan Bir ayrılık şarkısı seç Sessizce çal benim için Yüreğim ellerinde Öylece kal benim için Aynanın karşısına geç Yüzüne bak benim için. Eğer ki ağlıyorsan bu yaşlar bizim için. La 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 la, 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 la. bende emanetin her neyim varsa al da mabedimi yık benim için böyle paramparça yaşamaktansa kalbime bir kurşun sık benim için böyle paramparça yaşamaktansa kalbime bir kurşun sık benim için Pişmanlık duyup da bir gün ararsan Neredeyim, nasılım beni sorarsan Pişman Ayrılıktan yana kaç şarkı varsa Hepsini bu akşam çal benim için tüm zarar ziyanın hesabı bende birkaç sitem daha kal benim için tüm zarar ziyanın hesabı bende birkaç sitem daha kal benim için Pişmanlık duyup da bir gün ararsan Neredeyim nasılım diye sorarsan Pişmanlık duyup da bir gün ararsan Neredeyim nasılım diye sorarsan Bir ayrılık şarkısı seç sessizce çal benim için. Yüreğim ellerinde, öylece kal benim için. Aynanın karşısına geç, yüzüne bak benim için. Eğer ki ağlıyorsan, bu yaşlar Bizim için. La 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 la. La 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 la. Bende emanetin her neyim varsa. Alda mabedimi yık benim için böyle paramparça yaşamaktansa kalbime bir kurşun sık benim için böyle paramparça yaşamaktansa kalbime bir kurşun sık benim için Pişmanlık duyup da bir gün ararsan Neredeyim, nasılım beni sorarsan Pişman